Valiz aldın. O kadar valizle ne yapacaksın canım?
Oho!
Sayı, dikkatli ol.
Aşağı in. Ne oldu? Oho! Zincir çıkmış.
Aman tanrım, tam da bozulacak zamanı buldu. Ama hala söylemedin. O valizlerle ne yapacaksın?
Bir insan valizleri niçin kullanır? İçine kıyafetlerini ve önemli eşyalarını koyar, değil mi?
Evet, biliyorum. Ama sen ne koyacaksın?
Kıyafet, önemli eşya.
Yani?
Oldu. Evet, bu kasabada daimi kalıyorsun. Çok yakında babamla Nagpur'a gideceğiz. Yeni bir hayata başlayacağız yani. Valizler de yeni olmalı. Öyle değil mi?
Haklısın.
Hadi.
Başka seçeneğin yok.
Kör müsün sen? Hey! Nereye kaçıyorsun? Bir de utanmadan gülüyorsun. Dalga geçiyor bir de. Tıpkı filmlerdeki kötü karakterler gibi. Seni elime geçireyim var ya, mahvedeceğim.
Tamam abi, arayacağım. Kendine iyi bak. Hı hı. Hey bayım. Her şey yolunda mı?
Evet efendim.
O zaman biraz yavaş sürsene.
Hey bayım. En azından bana paramı öde. Lütfen.
Ne parası?
Seni bu kadar uzaktan taksiyle getirdim ve taksi ücreti de tam 200 rupi.
Hey, git buradan. Komiser geliyor. Git işine bak.
Ama üniformalarını anca biz garibanlarda kullanıyorlar. Sabahtan beri ona çalıştım ve o... Bugün çok kötü bir gün. Bak bayım, tek müşteri almadım ve sen para bozdurmak mı istiyorsun?
Üniforma giyen herkes kötü değildir. Sen sakın o adama aldırma.
Teşekkür ederim.
Bak, biraz kaşlarını düzeltmek bile tüm yüzünü değiştirdi. Kızım ay gibi parlıyor. Gör bak, yarın seni görmeye gelen insanlar büyülenecek.
Zaten kuaföre gidecektim. Yarınla ilgisi yok.
Var ya Paki, cilt bakımı, makyaj, her şey yaptırabilirsin. Ama yüzündeki en ufak bir gülümseme hepsine bedel.
Neyin var anne? Zaten çok stresliyim. Beni daha fazla germe lütfen. Ben bir resim miyim? Herkesin önünde sergileneyim, söyler misin?
Senin derdin ne? Döndüğünden beri gerginsin ve her şeye ters cevap veriyorsun. Biliyorum seni evlenmeye zorluyormuşum gibi hissediyorsun ama sonunda teşekkür edeceksin bana. Ben senin annenim. Bunları senin iyiliğin için yapıyorum.
Merhaba teyze, nasılsın?
Çok gerginim. Arkadaşına sorar mısın? Neyi varmış? Çok saldırgan davranıyor. Tamam, sen de arkadaşına sor. O da bir sergide sergilenmiş olmalı. Yani kayınvalidesi onu görmeye geldiğinde.
Virat aradı mı?
Şşt. Hayır Niha.
Aa tanrım, arayacak mı peki sence?
Evet, kesinlikle. Ne düşünüyorsun?
Bizi düşünüyorum.
Sence bu konuyu düşünmek için biraz erken davranmadın mı?
Böyle ender olan şeyleri hemen hissedersin.
Bana bakışı, gülümsemesi, eline numaramı yazdırması.
Dünden beri sana söylemek istediğim bir sürü şey vardı ama fırsat olmadı. Çünkü böyle söylemek istemedim. Bu benim hayatım. Özel hayatım. Sana bir gün anlatacağım. Söz veriyorum.
Beni seviyor Niha. %100 eminim.
O zaman neden seni aramadı?
Bunu ben de anlayamıyorum. <sighs> Keşke onun numarasını alsaydım. <sighs> Acaba Virat nerede?
Şimdi keyfi yerinde olmalı tabii. <laughs> Yemin ederim hala, eğer ki onu yakalasaydım 32 dişini ağzının içine dökerdim.
Aman tanrım. Ne ara onun dişlerini <laughs> bu kadar çabuk saydın?
Normal. Ağzını açmış gülüyordu böyle. <laughs> Aptal, sersem, saygısız. <laughs> Yeni evrak çantamı da mahvetti. Baksana şuna. Tam bir saygısız pislik.
Tamam ama Sayı, sonuçta artık olan oldu. En azından şimdi moralini bozma. Yoksa herkes seni tuhaf biri bulacak. Birinci olmayı başarmana rağmen ağzını boş laflarla doldurdun. <laughs> Hadi hemen hazırlan, kalk bakalım. Bu arada Sayı, unutma. Bugün yeni komiser Virat Çavan'ı karşılaman gerek.
Yeni komiser Bay Virat Çavan'ı nasıl unutabilirim ki hala? O gelince bütün hayatımız tamamen değişecek.
Lakeview Resort.
Merhaba, ben Patrilika, Patrilika Patil.
Nasıl yardım edebilirim?
Ben dün tatil köyünüzden ayrıldım ve spor kampı için oradaydım.
Aa, anladım.
Aslında sizden bir iyilik istiyorum.
Tabii efendim, buyurun.
Virat adında bir kişi de oraya geldi ve sakin, iyi biriydi. Şenlik ateşinde davul çaldı. Onun numarasını alabilir miyim? Bu çok acil.
Üzgünüm efendim, misafirlerimizin kişisel bilgilerini paylaşamayız. Bu politikamıza aykırı.
Bakın, ben Virat'ı çok iyi tanıyorum. O benim arkadaşım.
O zaman ondan isteyin efendim.
Ama numarasını almamız lazım.
Tamam, bakın anlıyorum. Beni spor öğretmenine bağlayabilir misiniz?
Yoksa bunu da mı yapamazsınız?
Tabii ki efendim. Bir saniye lütfen.
Alo?
Alo, ben Patrilika Patil. Dünkü spor seansından.
Evet, hatırlıyorum.
Beni hatırladınız demek.
Elbette. Spordan çok yanındaki kişiyle ilgilenen bir siz vardınız. Bu romantik çifti kimse unutamaz.
Hanımefendi, küçük bir iyiliğe ihtiyacım var.
Evet.
Bana Virat'ın numarasını verebilir misiniz acaba?
Bu bizim politikamıza aykırı bir şey. Ama yine de numarasını size göndereceğim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hey hanımefendi. O düşündüğün kişi seni böyle düşünüyor mu acaba?
Hey Torat. Komiser gelecek. Bu ne böyle? Geç kalıyorsun hep.
Ben ondan önce geldim. Kendisi nerede?
Saçmalama.
Masamdaki dosyaların hepsi karma karışık. Şuranın haline bak. Hala bitmedi. Kafayı yemişler neyse. Hey, hey, ne oluyor? Hey, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Paramı geri alıyorum. Al.
Sen deli misin? Senden borç mu aldım?
Senin yüzünden taksiciye para vermemişsin. Bundan.
Hey, sen de kimsin? Şaka mısın nesin?
Hey. Söyleyeceğim. Beni deli biri olarak da görebilirsin. Bu masa kimin masası? Söyle. Unuttun mu? Amirin Virat Çavan'ın.
Dikkat!
Dikkat!
Görev ve duygu iki farklı şeydir. Asla karıştırılmamalıdırlar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Komiser Joshi, uzaklaştırma mektubu yazın. Pankas Torat için.
Amirim, bir hata yaptım. Bir daha yapmayacağım. Yemin ederim. Çocuklarım var.
Komiser Joshi, çabuk olun.
Efendim, ilk günden bir memuru...
Evet, taksiciye parasını vermemiş. Üniformasını kasti olarak kötüye kullanıyor. Bu arada bu karakoldaki her polis böyle mi davranıyor bana söyleyin.
Anlamadım efendim.
Eğer anlasaydın, bir insanı resmen zor duruma sokarak Garchiroli'den buraya kadar sürüklemezdin. Buradaki hangi kanun bu şekilde davranmana izin veriyor?
Efendim, iğrenç bir suç işledi.
Buna sen mi karar veriyorsun? Yargıç mısın? Bizim işimiz ve görevimiz yasalara uymaktır. Kanunları düzenlemek bizim işimiz değil. Unutmayın.
Siz meseleyi bilmiyorsunuz.
Benim bildiklerim yeterli.
Efendim, sebebini bilmeden...
Ne olursa olsun hiç kimse yasaları çiğneyemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.